Beşiktaş Avusturya'daki kampını tüm hızıyla sürdürüyor. Kampın ikinci günündeyiz. Henüz başındayız ama çok özel bir konuğumuz var. Beşiktaş'ın yeni transferi Gedson Fernandes. Bizlerle birlikte tercümeleriyle de sevgili Fatih Nar bize yardımcı olacak. Öncelikle teşekkür ediyoruz röportaj için.
Primeiro, obrigado aceitar essa entrevista.
Yoğun bir tempo içindeler biliyoruz.
Vocês treinam muito intensivo pré-temporada e como aqui estava a atmosfera para a segunda dia do campo, temporada em Istambul, você trabalhou com a equipa, como foi a equipa, os companheiros, você pode falar?
Yeni sezon hazırlıkları, kamp ortamıyla başlayalım. Buradaki kampın ikinci günündeyiz. Ama İstanbul'da takımla birlikte çalışmalara başlamıştı. Nasıl bir ortam var, hem takımı hem de bu detayları bizlerle paylaşabilir mi?
Até agora tem tudo corrido bem. Temos tido uma boa equipa, os estágios têm corrido bem, os treinos têm corrido tudo na perfeição. Estamos a nos conhecer uns aos outros, estamos a conhecer as dinâmicas da equipa, como é que a equipa joga, o que é que o treinador quer para a equipa fazer dentro e fora do campo. E tem sido positivo para nós e temos passado um bom tempo juntos.
Tabii ki şimdiye kadar her şey çok yolunda ilerliyor. Çok iyi bir atmosferimiz var. Dediğiniz gibi İstanbul'da da iyi idmanlar yaptık. İdman temposu çok iyi. Takım olarak birbirimizi tanıyoruz. Ben takım arkadaşlarımı tanıyorum. Kim nasıl olduklarını, beraber nasıl oynayabileceğimizi öğreniyoruz bu kamp sürecinde. Takımın dinamiklerini fark ediyoruz. Hocamızın bizden neler istediğini öğreniyoruz. Şimdiye kadar her şey çok pozitif geçiyor. Gerçekten çok iyi bir ortam var. Çok iyiyiz.
Sezon başlamadan, antrenmanlar başlamadan önce bireysel olarak çalışmalar yaptı mı?
Pré-temporada agora, antes de começar a temporada, você trabalhou individualmente, junto, sozinho e fisicamente, como tu sentes?
Şu andaki fiziksel durum nedir?
Antes da pré-temporada, fiz, claro que todo mundo treina, mas sim, tive períodos de treino, como tive períodos em que tive a aproveitar as minhas férias e o tempo que eu tive para estar com a família e com os amigos.
Tabii ki belirli çalışmalarda bulundum ama tabii ki uzun sezonlardan ailem ve arkadaşlarımla vakit geçirmeyi biraz daha tercih ettim. Ama tabii ki profesyonel olarak çalışmalarda bulundum.
Şimdi yavaş yavaş biraz geriye gidelim. Transfer sürecine geçelim istiyorum.
Podemos falar sobre o passado e o processo, o tempo quando você para o Beşiktaş.
Gedson Türkiye'ye ilk geldiğinde yine ilk özel röportajını bizlere vermişti.
Quando pela primeira vez, tu fizeste entrevista para net, mas com o Çaykur Rizespor.
Ama üzerinde Çaykur Rizespor forması vardı.
Estava na Çaykur Rize, então você não quis falar muito sobre esse processo de transferência para Beşiktaş.
Transfer detaylarıyla ilgili çok fazla konuşmak istememişti. Şimdi üzerinde Beşiktaş forması var. O süreci bir anlatmasını istiyorum.
Você pode falar sobre esse tempo, quando você recebeu proposta do Beşiktaş, o que tu te sentiste?
Beşiktaş'tan teklif geldiğinde neler hissetti, neler yaşandı? Türkiye'den sadece Beşiktaş değil, Galatasaray'da istiyordu Gedson'u.
Da Turquia também Galatasaray pediu você muito.
Neden Beşiktaş'ı tercih etti, anlatabilir mi?
Por que você escolheste Beşiktaş?
Não há muito para falar sobre o passado, porque Como ele referiu, estava no Rizespor, era jogador de Rizespor, não fazia sentido falar sobre o Beşiktaş, mas agora é diferente, agora sou jogador de Beşiktaş. Estou muito feliz por estar aqui e espero continuar a estar muito feliz aqui.
Geçmişle ilgili konuşma taraftarı değilim ben genel karakterim itibarıyla. Geçen seneki Rizespor'daki röportajımızda da sonuçta Rizespor'un oyuncusuydum. Her ne kadar kiralık olsam da Beşiktaş'la ilgili de konuşmak istememiştim. Ama şu an diyebileceğim en net şey, ben şu an Beşiktaş'ın oyuncusuyum. Burada olduğum için çok mutluyum.
O dönemde karar vermesini sağlayan en önemli etken neydi?
Então, quem foi o fator mais importante porque você escolheu Beşiktaş?
Kimlerle konuştu? Beşiktaş'a gelme kararını nasıl aldı o süreçte?
Como você decidiste jogar em Beşiktaş?
Todos os jogadores querem jogar nas melhores equipas de cada país. Certamente o Beşiktaş é das melhores equipas neste país. Gostei muito do projeto que me apresentaram, então segui em frente porque sei que é uma grande equipa e sei que vai ser importante para mim e para a minha evolução.
Her futbolcu her ülkenin büyük takımlarında oynamak ister. Beşiktaş'ta tartışmaya açık olmayacak bir şekilde Türkiye'nin en büyük takımlarından biri. Ve ben de ilk teklif geldiği zaman Beşiktaş'ın ileriki yıllardaki projesiyle ilgili ilk defa teklif aldığımda heyecanlandım. Burada başarılı olacağımı düşündüm ve bu kararı hem takımın çok büyüklüğü hem kendimi geliştirme ve daha iyi bir futbolcu olma açısından önemli olacağını düşünerek verdim.
Çaykur Rizespor'a kiralık olarak gitti.
Então, você estava em Çaykur emprestimo e 6 meses tu jogaste em Rize.
6 aylık süreçte kulüp olarak belki istenileni elde edemediler.
Como clube qualquer Rize não conseguiu ficar na liga, mas individualmente como foi por você?
Ama bireysel olarak nasıl geçti? O süreci bize nasıl anlatır?
Tenho que agradecer ao Rizespor pelo tempo que eu passei lá. Foi um momento muito importante para mim. Senti-me bem, ganhei confiança, pude aproveitar o tempo para voltar a jogar e para voltar a desfrutar o futebol. A equipa, infelizmente, não manteve na primeira divisão, mas eu espero, no fundo do coração, que eu volte o mais rápido possível, porque pelo aquilo que eu passei lá, eu sei que a equipa e os adeptos daquela cidade merecem mais do que aquilo que aconteceu no ano passado. E o mais importante de tudo foi o tempo que eu tive lá e que eu pude aproveitar e desfrutar com os colegas da equipa e com o clube.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum Rizespor'a, kulübe, şehre, insanlara. Benim için çok önemli, çok güzel zamanlardı. Rizespor'da oynadığım dönemler. Keyif aldım oynamaktan. Maalesef takım olarak istediğimiz gibi gitmedi süreç. Hiç hak etmediği bir şekilde Rizespor ikinci ligde. Yani o takım, o şehir, o taraftar ikinci ligi hak etmiyor bence. Yani birinci ligi diyelim, Süper Ligi hak ediyor her zaman. O yüzden onlara çok teşekkür ediyorum. Elimden geleni yaptım. Taraftar için, kulüp için. Ama dediğim gibi olmadı. Oradaki takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Onlarla çok iyi vakit geçirdim. Bence iyi de oynadık ama şanssızdık. Umarım Rizespor hak ettiği yer olan Süper Lig'e en kısa zamanda geri dönecek.
Peki bu 6 aylık süreç bireysel olarak ona neler kattı?
6 meses individualmente, que você acha que você melhorou em teu desempenho?
Kendi performansıyla ilgili neler söyler?
O importante nos 6 meses que aconteceram não foi o meu desempenho, mas sim o tempo que eu pude desfrutar a jogar futebol. Não posso falar individualmente sobre mim, porque se não fosse a equipa a ajudar, se eu não tivesse o apoio de toda a gente, seria o mesmo de nada. Então não acho que haja muito para falar individualmente, mas sim agradecer a todo mundo que esteve envolvido pela forma positiva em que me ajudaram a fazer-me sentir feliz.
Yani tabii ki az önce söylediğim gibi oradaki süreçte futbol oynamaktan, orada olmaktan çok keyif aldım. Bence en önemlisi bu. Ama bireysel anlamda çok bir şey söyleyemem. Çünkü futbol takım oyunu ve takım arkadaşlarımın bana yardım olmasaydı iyi bir performans sergileyemezdim. Onlara tekrardan teşekkür ediyorum. Gerçekten çok pozitif bir şekilde beni kabul ettiler. Kulüp, oyuncular, herkes. O yüzden hani bu soruya ben bireysel olarak ne yaptım değil de orada takım olarak gerçekten kendimi iyi hissetmem ve futboldan keyif aldığımı söyleyebilirim.
Biraz da Beşiktaş'a dönelim.
Então, sobre Beşiktaş, podemos falar que agora temos treinador Valérien Ismael.
Şu anda Valerien Ismael takımın başında. Nasıl bir ilişkisi var? Bireysel olarak neler konuşuyorlar?
Comunicação com ele, que tu falas com ele, que podes falar sobre o treinador?
Hocayı nasıl anlatır bize?
Não há muito que eu se possa dizer sobre o treinador. Ele é que organiza, ele é que orienta a equipa, ele é que é o mentor da nossa equipa neste momento, então não há muito que falar, é trabalhar e seguir as instruções que ele propõe para a equipa. Até agora tem sido, como eu lhe disse, tudo positivo e o mais importante é estamos bem preparados para o início da época e para a época que vem daqui adiante.
Şu an takımımızın tabii ki lideri, burayı organize eden, idmanlarımızı organize eden, bize ciddi anlamda çok iyi, bizi çok iyi çalıştıran, çok idman yaptıran bir kişi. Hocamız hakkında zaten fazla konuşmaya gerek yok. Çok pozitif şimdiye kadar yaşadıklarımız, idmanlarımız, iletişimimiz ve umuyorum ki çalışma temposu böyle devam edecek, bize çok şey katacak ve sezon başında gerçekten çok iyi bir takım olarak başlayacağız lige.
Şöyle bir algı var. Valerien Ismael'in takımları çok fazla çalışır, çok iyi antrenman yapar.
Todo mundo fala que os times do Valérien Ismael trabalham muito, trabalham muito.
Şu anda da o konuşuluyor. Neredeyse askeri seviyede bir antrenman yapılıyor diyor.
Todo mundo fala agora o Beşiktaş treina como militar.
Doğru mu? Antrenman seviyelerini nasıl yorumlar?
É correto? O que você quer falar sobre os treinos?
Aquilo que as pessoas dizem sobre as equipas do nosso treinador, para nós como jogadores é irrelevante, porque nós temos que trabalhar de acordo com aquilo que ele quer e se as pessoas assim o acham, então cada um tem o direito de ter a sua opinião. Aquilo que poderão fazer é esperar e ver que a equipa estará na melhor forma possível para o campeonato.
Tabii ki insanların yorumları bazen göreceli olabiliyor. Buradaki en önemli nokta biz oyuncular olarak hocamız ne isterse, nasıl bir tempo isterse bizden onu yakalamak zorundayız. O yüzden hani sezon önünde, sezon başladığı zaman zaten ne kadar iyi çalıştığımızı bence herkes görecek. O yüzden hani o hocanın takımlarıyla ilgili söylenen şeylerin çok bağlantılı olduğunu düşünmüyorum. Biz en iyisini vereceğiz hocamız ne istiyorsa.
Üçlü savunmayla oynuyor hoca.
Três jogadores, formação com três centrais.
Zaman zaman 3-4-1-2, zaman zaman 3-4-3, zaman zaman beşli orta saha.
E 3-4-1-2, às vezes 3-4-3 jogamos, às vezes o meio campo com 5.
Bu sistemde kendini nasıl hissediyor?
Que como você se sente nesse sistema, formação?
Josef'le bunu konuşuyor mu?
Que você fala, tu falas com o José?
Josef'le saha dışında da ilişkisinin iyi olduğunu biliyoruz.
O que nós sabemos que você tem boa relação com o José fora do campo também.
Isso não é algo que caiba a nós decidir, nós apenas temos que fazer aquilo que o treinador nos diz para fazer. Temos de estar preparados para todas as situações possíveis. Somos profissionais, então temos que nos saber adaptar a todas as formações que seguem daí em diante.
Yani bu da aslında bize bağlı değil. Yani biz futbolcular olarak herhangi bir sisteme uyum sağlamak zorundayız. Bu bizim profesyonel mesleğimiz. Profesyonel sporcular olarak biz hocamızın bize söylediği sistemi uygulamak zorundayız. O yüzden dediğim gibi en iyisini, hangi sistem olursa olsun en iyisini vermek zorundayız.
Şimdi geleceğe yönelik bir soru sormak istiyorum.
Sobre o futuro, eu quero perguntar.
Bu sezon sona erdiğini varsayalım.
Imagina agora a temporada já acabou.
İstatistiklerde kaç maç oynadı, kaç gol attı, kaç asist yaptı, kendisi nasıl tatmin olur, kendi kafasından geçen nedir?
Nas estatísticas, números, quantos gols você marcou, quantas assistências, o objetivo mais ou menos, que vai fazer você satisfeito individualmente.
Bireysel olarak soruyorum, takım olarak sormuyorum bunu.
Não pergunto sobre o Beşiktaş, mas como o Gedson Fernandes, que pode satisfeitar você? Quantos jogos, quantos gols, quantas assistências?
A minha única coisa que me pode satisfazer no final do campeonato é ser campeão. Fora isso, nada me satisfaz.
Benim buna vereceğim tek bir cevap var. Sezon sonunda cevap var. Sezon sonunda Beşiktaş'ın şampiyon olmasını istiyorum. Başka da bir şey söyleyemem.
Peki, istediğimiz cevabı alamadık ama devam edelim.
Então não conseguimos receber a resposta, mas tá bom.
Saha dışında nasıl bir ortam var Beşiktaş'ta?
Então, fora do campo, amizade aqui, o que vocês fazem dentro do restaurante e fora dos treinos, como as relações das pessoas, companheiros?
Özellikle içeride neler yaşanıyor merak ediyoruz. Nasıl bir arkadaş ortamı var? İlişkileri nasıl takım arkadaşlarıyla?
Fora do campo somos pessoas normais, convivemos entre todos, aproveitamos o máximo tempo possível para passarmos juntos, para nos conhecermos melhor. E tem sido bom, temos nos conhecido melhor uns aos outros e temos passado bons tempos juntos.
Yani futbolcuyuz ama tabii ki saha dışında normal insanlarız. Biz de diğer insanlar gibi arkadaşlarımız, takım arkadaşlarımızla beraber vakit geçiriyoruz. Birbirimizi tanıyoruz. Şakalaşıyoruz, konuşuyoruz. Hani aslında çok da spesifik bir şey yok.
Önemli liglerde futbol oynadı.
Tu jogaste ligas importantes.
Ama Türkiye Ligi'ni artık tamamen tanımış durumda.
Agora tu conheces muito bem a Liga Turca, Super League.
Bu sezon şampiyonluk yarışı bir hayli farklı olacak gibi gözüküyor.
Vai ser uma grande competição para ser campeão esse ano. O que quer falar sobre de nível de futebol Super League?
Neler söyler? Futbol seviyesini, Türkiye Ligi'ni nasıl anlatır?
O que queres falar
Não tenho muito a dizer sobre a liga, porque é uma liga como todas as outras. Todos os jogadores, todas as equipas envolvidas nas ligas querem ganhar, querem ser campeões. Então, as equipas têm estado mais fortes, têm se reforçado bem, e então espero que a liga seja competitiva e vamos ver o que seguirá daqui em diante.
Tabii ki Türkiye Ligi zorlu bir lig. Herkesin başarılı olmak istediği bir lig. Ve iyi takviyeler yaptı çoğu takım bu sene. Bence gerçekten çok zor bir lig olacak. Güçlü bir lig var. Zor olacak.
3 gol atmıştı geçen sezon.
Marcaste 3 gols ano passado pelo TRT Spor.
Çaykur Rizespor formasıyla attığı en güzel gol hangisiydi?
Qual foi o gol mais bonito?
Todos os golos foram bonitos, todos os golos são importantes, porque um golo é um golo, não há um golo mais bonito ou menos bonito que o outro, por isso não sei responder a isso.
Her gol güzeldir. Atılan her golün güzel olduğunu düşünüyorum. Hani o gol bundan daha iyi, daha güzel, daha kötü diyemem. Yani bu soruya da hepsinin çok güzel olduğunu söyleyerek cevap vermek istiyorum.
Peki saha dışında Gedson neler yapar?
Então, fora do campo, o Gerson, o que você queres fazes fora do campo?
Futbolu bir kenara bırakacak olursak hayatı nasıldır?
Além do futebol, na vida normal, o que tu estás a fazer?
Merak ediyoruz.
Além de futebol, não faço muitas coisas. Passo o dia a dormir, a jogar PlayStation, conviver com os meus amigos, falar com a minha família, falar com os meus amigos. Não sou pessoa de fazer grande coisa. Descansar.
Temelde dinleniyorum. Çok fazla bir şey yapmıyorum futbol dışında. Uyuyorum, dinleniyorum. Ailemle, arkadaşlarımla konuşuyorum. PlayStation oynuyorum. Bu kadar.
Biraz takımın enleriyle alakalı sorular soralım.
Então, podemos falar melhores da equipa.
Şu anda saha içinde ve saha dışında en iyi anlaştığı isim.
Então, no campo, fora do campo, quem tem o melhor amigo agora no Beşiktaş?
Eu não tenho melhores amigos no Beşiktaş, são todos amigos, são todos colegas e companheiros, dentro e fora de campo. Nós somos um grupo, claramente há pessoas que se convivem mais, outras que se convivem menos, mas melhores amigos não acho que haja. Acho que sim, temos grupos e um bom plantel.
Tabii ki buna kolektif olarak bakmamız lazım. Beraberiz burada. Hepimiz arkadaşız. En iyi arkadaş kavramını şu an düşünemiyorum. Hani herkes benim en iyi arkadaşım. Çünkü herkesle iyi anlaşıyorum, iyi vakit geçiriyorum. Takım olduğumuz için de bu anlamda en iyi arkadaş sorusu cevap veremem. Kim olduğuna dair.
O zaman şöyle bir soru soralım.
Podemos perguntar, antes você tinhas muitas vezes pré-temporada.
Daha önce çok sezon başı kampı geçirdi. Şu anda o kamplardan bir tanesi. Takımın seviyesini nasıl görüyor?
O nível da equipa agora, que tu achas vamos ser campeão?
Şampiyonluk yolunda şu andaki antrenmanlar ve seviyeyi yeterli buluyor mu?
Tu achas que com esses treinos podemos ser campeão?
Bu gidişatı nasıl görüyor?
O que tu achas sobre o desempenho da equipa?
Os treinos.
Eu acho que estamos a preparar uma equipa para ser campeã, então não acho que haja muito para se falar, mas sim uma equipa que está a trabalhar e está-se a mentalizar para o futuro que vem, que é uma equipa que irá jogar para ganhar todas as competições que irá participar.
Tabii ki şampiyon olmak için idman yapıyoruz. Beşiktaş her zaman şampiyon olmak için idman yapar. İyi çalışıyoruz, iyi bir mantalite oturtmaya çalışıyoruz ve sezonda da yarışacağımız her kulvarda, oynayacağımız her maçta kazanmak, kupalar almak için mücadele edeceğiz.
O zaman şöyle bitirelim röportajı.
Então podemos
Transfer olduğu günden beri taraftar, Beşiktaş taraftarı inanılmaz destek oldu.
Desde o primeiro dia estavas aqui, todo mundo, torcedores, adeptos do Beşiktaş, gosta de muito.
Neler söylemek ister TRT Spor aracılığıyla Beşiktaş taraftarına?
O que queres falar sobre os adeptos do Beşiktaş?
Aos adeptos de Beşiktaş, posso dizer que a equipa está-se a preparar e irá se preparar o melhor possível para o campeonato. Claramente que sem eles será mais difícil, por isso contaremos com o apoio de todos os adeptos em todos os momentos, principalmente nos momentos mais difíceis, que é quando a gente mais irá precisar dos adeptos. Mas certamente que iremos fazer coisas muito positivas, não só para a massa adepta, como para o clube em si. Então quero-lhes dizer que a equipa irá fazer tudo, irá dar tudo e mais alguma coisa para poder ser campeã e para vencer todos os desafios.
Onlara şunun sözünü veriyorum. Hem kendim hem takım adına Beşiktaş bu sene inanılmaz derece savaşacak. Sahada gerçekten savaşan, elinden gelen en iyisini yapan takım görecek taraftar. Bu yüzden bunun sözünü veriyorum. Onlarsız olmayacağını da söylüyorum. Yani taraftarımız olmadan gerçekten eksiyiz. İyi zamanda, kötü zamanda yanımızda olmalarını istiyoruz. Dediğim gibi biz onlara savaşmanın sözünü veriyoruz. Sahada gerçekten onlara keyif verecek, savaşmayı gösterecek bir takım göstereceğiz, yaratacağız. Onlara çok teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı. Gerçekten çok büyük bir taraftar var Beşiktaş'ın. Bu da beni çok mutlu hissettiriyor.
Bize başarılar diyoruz.
Tchau, boa sorte temporada.
Teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdığı için.
Muito obrigado para a entrevista.
Umarız istediği gibi bir sezon geçirir.
Espero que seja muito bom.
Bir kez daha başarı dileklerimizi iletelim.
Você.